Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden cuma. Herkesin buradan da cuması mübarek olsun. Allah bizleri de sorarsanız bugün ben havayla beraber okula geldim. Ben bazı nedenlerden dolayı okulu bıraktım. Ondan sonra hava yalnız kalmasın diye ondan beraber okula geldim. Şimdi de kapının önünde oturuyorum. Aşağı yukarı ben geleli dokuz buçukta buradaydık işte, bir saattir oturuyorum. Daha iki saat daha oturacağım. Annelik demek ki böyle bir fedakarlık istiyor. Kızım yolda yalnız kalmasın diye üstümü başımı sımsıkı giydim. İki tane kocuk giydim. O kadar hava soğuk ki. Bir, bir de Hamza'nın kalın ceketini giydim. İki. Üstüme de battaniyemi aldım. Şöyle. El işimi de aldım. Arabanın içinde oturduğum yerde el işi yapıyorum. Havanın çıkmasını bekliyorum. Daha bayağı bir zamanı var. Biraz bacılarımla konuştum görüntülü. Şimdi de işte el işi yapıyorum. Sizler nasılsınız? Ne var ne yok? Bugün de böyle bir video başladım dedim. Bu videonun devamında ne gelir bilmiyorum. Bakalım. Şöyle başörtüm vardı arkadaşlar. Onu da burada çevirim dedim. Bayağı da çevirdim. Görüyorsunuz. Buna oya yapacağım. Leyla'nın çeyizi için. Havalar bayağı bir soğuk gidiyor vallahi. Hayırlısı. Almanya tarafında kar yağmış herhalde, oranın ayazı da bu tarafa vuruyor. Cumartesi günü yarın buraya da kar var diyorlar. yüzde altmış, yüzde yetmiş. Bakalım hayırlısıyla inşallah. Efe'yi okula saldık. Leyla'yı okula saldık. Havayı da okula getirdim elimine. Şimdi kapının önünde oturdum. Örgümü öre öre kızımı bekliyorum. Suyumu suatımı yanıma aldım. Yavaştan da yavaştan üşümeye de başladım vallahi. Üşümüyorum desem de yalan olur herhalde. Sesim bile değişik çıkmaya başladı. Hemen okulda şurada yan tarafta. Hava gelene kadar oturacağım. Hava diyor anne arabayı çalıştır. Kaloriferini yak, üşüme diyor. Hiç gerek yok. Allah göstermesin, kaza maza olur. Ne olur ne olmaz Allah bilir. Ben korkarım. Arabayı sürmeyi bilsem istem havayı bırakır giderdim. Sonra zamanı geldi mi geri gelir alır giderdim. Hamza'nın da işi vardı, gelemedi o. İkimiz geldik. Havanın çıkmasını bekliyoruz bakalım. Vallahi videolarımıza o kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz ki Allah razı olsun. Efem olsun, Havam olsun, Leyla'm olsun, bana olsun. Siz böyle yaptıkça inşallah biz de videolarımızı güzel güzel çekmeye devam edecek.
Buradan da bizi kimler izliyorsa herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Bir yandan da el işi yapıyorum. Sıkılmayayım diye. Çünkü üç saat beklemek kolay değil oturduğumuz yerde. Ayaklarım ucunu vallahi üşümeye başladı. Battaniyenin içine sardım ayaklarımı. Anneler demek ki böyle yaşlanıyor arkadaşlar. Annelik fedakarlık istiyor her zaman için. Sabah kalktım saat beş buçukta Leyla'yı savuşturdum. Altı buçukta kalktım Efe'yi savuşturdu. Ondan sonra bir daha yatmadım zaten. Hiç yatmam ben. Sonra bir kahvemi değiştim. Hava da hazırlandı. Ondan beraber de şimdi geldim. Burada onu bekliyorum. Annelik böyle bir şey demek. Annelerimiz de böyle yaşlandı demek. Onlar da bize aynısını yaptı. Annelerin hakkı ödenmez vallahi. Kurban olduğum annemin sevinci bambaşka. İnşallah Ümre'ye gidecek. Aynı çocuk gibi içi kıpır kıpır. Aynı bay, eskiden biz bayrama hazırlanırken güler oynardık. Heyecanımızdan duramazdık yerimizde. Şimdi annemi aynı küçük çocuk heyecanı hep sarmış yani. Korkuyor bir de Ümre'de gezemem diye. Ben de diyorum babam seni yine gezdirir. Korkma babam olduğu sürece. İnşallah babam olduğu sürece annemin sırtı yere gelmez. Allah razı olsun babamdan. Anneme o kadar güzel bakıyor ki. Eskiden dedem ebeme bakardı öyle tertemiz. Şimdi de annemle babam güzel güzel videolar çekiyorlar. Güzel güzel günleri geçiyor. Yakında hacı olacaklar inşallah. Darısı da bizim başımıza inşallah. Benim en büyük arzum, hayalim de Efe'mle beraber hacıya gitmek. İnşallah yakında ben de gideceğim. Şöyle Efe birazcık daha kendini toplasın. Bir seneye ya da iki seneye kadar Efe ile ben de gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Allah'ım bize de nasip eder inşallah oraları. Annemle babama diyorum oralardan bol bol Efe'me dua edin de inşallah kabul olur diyorum. Zaten maşallah Efe bayağı kendini iyice açmaya başladı. Yavrucuğum. Elhamdülillah yine de vallahi her ihtiyacını kendi yapıyor. Eli tutuyor, ayağı tutuyor. Bana hiçbir yüklüğü yok. O bambaşka bir çocuk. Buradan geçenlerde ne kadar diyor bu kadın arabanın içinde ne yapıyor diye. Böyle işte arkadaşlar el işi yapıyor. O zaman arkadaşlar videomuzun devamında inşallah görüşürüz. Bakalım bu videonun devamı nerede çekilir, ne yaparız bilmiyorum. Havanın gelmesine tam iki saat var daha. iki saat daha burada bekleyeceğim Allah'ın izniyle. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, bekleyişim inşallah biraz sonra sona eriyor. Havayı burada bekleyeli tam üç saat oldu. üç saattir buradayım. Vallahi dondu ellerim ayaklarım. Arabanın arkaya geçtim. Battaniyeyi üstüme çektim. Şöyle görüyorsunuz, kocuğumu ne çektim iyice az. Eksi bir derece soğuk var. Vallahi ellerim ayaklarım buz tuttu. Kendimi nasıl ısıtacağım eve varınca bilmiyorum. Hayırlısı. O zaman arkadaşlar eve varınca videomuzun devamında görüşürüz.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben geldim. Annem beni bekledi arabanın içinde, Allah razı olsun. Vallahi ben aslında getirmek istemedim. Getirmek istemedim ki yani canıma da millet oldu aslında da. Hani soğuk yani. O yüzden kıyamadım. Buradan da şimdi direktman yolumuzun üstünde alışveriş merkezi var. Oraya gitmemiz için annemi de getirdik bugün. Pazartesi günü Allah izin verirse tek başıma geleceğim.
Yok canım, yine gelirim, niye?
Vallahi şundan daha iyice soğuk olacak. Eksi dörtlere beşlere inecek daha.
Şunu çalıştırsam öyle şişini hastaydım, korktum giden nedir diye. Vallahi dondum.
Ben sana dedim ki ayağını debriyaja koyacaksın. Kontağı çevireceksin.
Battaniyem de burada hazır duruyor arkadaşlar.
Kontağı çevireceksin.
Ben debriyaj freni bile unuttum. Önceden sürebiliyordum.
Debriyaj şu bacağın. Şu bacağının en son debriyaja basacaksın.
Sol bacağı.
Çalıştıracaksın kontağı, yavaş yavaş bırakacaksın. Boştaysa şuna bakacaksın, şu boşta mı diye. Tamam, bu kadar. Çalıştır, ondan sonra otur şunun içinde. Arabanın çalıştırdın mı aküsü bitmez. Normal çalıştırdın mı aküsü bitiyor.
<clears throat> Normal arkaya geçtim ben de arkadaşlar. Üstüme battaniyemi çektim.
yetmişlik yol diyemedim de radar var burada. Hız ölçeri var yani, radarda pek sayılmaz da.
Vallahi ellerimle donacaktı. Birazcık el işi yaptım.
Ben bugün kendime eldiven alacağım. Oturma da eldiven de değil aslında, şöyle yarımlar var ya. Şu sonra bütün
Leyla da diyordu bir eldiven de bana alın diye. E, alalım ikinize de alalım. Efe giyse Efe de alırım ama Efe sevmiyor öyle şeyler. Efe şapkayı, böyle eldiven gibi şeyleri. Onlar en sevmedikleri.
yollarda bir görseniz arkadaşlar vallahi bak. Bir yandan da ondan korkuyorum. Bir tarafa kapatıp bir tarafa açıyorlar. Şimdi ben bu yolu sürekli ezberlediğim için ben bu yoldan geliyorum. Ama Allah göstermesin yarın şurayı kapatsalar ben ne yapacağım mesela?
Ben misal diye yazacağım, çıkacağım.
Hayır, okula giderken diyorum mesela.
Aa, anlıyorum.
Anlıyor musun? Anne diyorum okula gidim de diyorum, gidim diyorum. Hemen okulumun yanında da mağaza var. Orada biraz gezim diyorum.
Biraz önce beni de kandırıyor arkadaşlar. Mağazanın kapısına geldik. Anne diyor hadi diyor şurada mağazalarda gezelim de diyor. Pazartesi günü temelli başlayayım diyor.
Zaten cuma bugün diyor.
<laughs> Ama annen gider mi?
Olmaz vallahi.
Yutmaz, yutmaz. O zaman arkadaşlar videomuzun devamında.
Allah'a şükür bugün derslerim de iyiydi bugün.
İyi iyi bak.
Bayağı iş yaptık yani.
Hatice'nin faydası oldu can.
Aynen.
Allah razı olsun. Güzel çalıştırıyor seni. Yapabileceğine de eminim zaten.
Yine derslerim var Hatice kankom benim.
Burada
Canım benim. Yine iki gün tatilimiz var.
Hatice'ye duyurulur.
Aynen. Bakalım bakalım videonun devamında nerelere giderik. Bize de durmadı
Durur, niye durmayalım? Mağazaya gidelim, ondan sonra kaloriferimizi sonuna kadar açacağım. İki bardak, koca bardaklarımdan çay içeceğim, içimi ısıtacağım. <laughs> O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi ne yaptık? Alışverişimizi yaptık. Epey aradığımız oyuncağı bulamadık.
Bulacağız inşallah.
İnce ince de kar yağıyor. Çok ince. Hava ona bile vallahi deli oluyor. Sevincinden ölüyor.
Benim işim gargardır. Şu bitti mi ki?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben içmiyorum içecek mi içecek. Şöyle.
Yazık şuradaki şey ne ya?
Action. Ne? Şu araba garajının orada öyle çık. Öyle, öyle kıvranma.
Dur yavrum. Benim bekliyor burada.
Geç, he, seni bekliyor. Bak o kadın da benim gibi dayanamadı.
Soğukta ne yapsınlar ama ya.
Bana yer gösteriyorlar otur diye.
Neye dayı diyelim soğukta bir de
Vallahi daha kahvaltı bile yapmadık.
arabamızın şeysi burası arkadaşlar. Biz arabamızı tamire
Opel. Peugeot. Peugeot mu yazıyor ama? Peugeot mu?
Peugeot garajı.
Peugeot garajıymış bura. Ama Opel'e de bakıyorlar.
Hayır, garajın ismi, ismi Peugeot.
Şöyle. Çok güzel arabalar var vallahi.
Peugeot garajı yani ama bütün arabalar mevcuttur.
Evet. Yani. O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşürüz. Karın arkası gelecek bence. Hava daha çok mutlu olacak.
İnşallah.
Evet arkadaşlar. Ben aldığım boncukları görüyorsunuz. Şöyle çeşit çeşit renk renk. Hepsini ben şimdi tek tek düzeceğim. Bunlar da kutuları boşalttım. Böyle bunun içine boşalttım. Örgü yapacağım. Bugün başörtüsü yapıyordum. Şöyle. Şu düzdüğümü de şuraya şöyle koyayım. Şöyle karışık karışık düzeceğim. Çeyize bu başörtülerini örüp koyacağım inşallah. Birazcık sessiz yavaş konuşuyorum ama şurada şöyle bakalım burada kim var? Efe Paşa mı uyuyor burada? Okuldan geldi, bayıldı. Şöyle arkadaşlar. Boncukların rengini görüyorsunuz. Çeşit çeşit, renk renk, her türlü.
Annem ne diyor anne?
Bana mavisinden ör diyor. Karalı yemeniye diyor. Nasıl çok almışsın ya diyor. Ben de bu bir kutunun içinde satılıyor diyorum. Nasıl iyiymiş ya diyor bir üstüne girelim. Her renk var. Çeşit çeşit. Gözü birazcık inceymiş. Düzmesi biraz problem oluyor. İnşallah onu da Leyla'ya gelince şataflayacağım. Leyla'ya düzdüreceğim. Leyla da bunu yapsın. Bir on on beş dakikaya kadar gelir.
Hala okulda. Bugün gerçekten hala soğuk bir hava var. Eksilerde. Vallahi donduk bugün.
Bugün kar yağacak böyle.
E, hafiften atıştırıyor da. Hava seviniyor, kar yağıyor diye ama bakalım. İnşallah sabaha kadar ipi bir kar yağar.
İnşallah.
Şöyle boncuklarımın rengini görüyorsunuz.
Çok yağsın ama. Bir sürü yağsın.
Sürümü.
Evet. Çok güzel.
Vallahi sabahtan beri daha kendimi kızdıramadım. Havada şu an yemek yapıyor. Pilav yapıyor, çorba yapıyor, her şey yapıyor. Suyun şişesini kattın hava.
Hepsini bak.
Gösterebilir miyim?
Gösterebilir misin?
Evet.
Güzel bir soru. Cevap. Biraz daha attım buralarda gel yine göster.
Evet arkadaşlar. Hava böyle lohur lohur dumanı üstünde yemek pişiriyor.
Altını kısam diyeceğim yine duman çıkacak da. Şöyle.
Birazcık daha su dökebilirim bence. Suyu kıt gibi biraz. Şöyle güzelce bir he, işte çok güzel gözüküyor.
Gözüküyor mu anne? Ha? Ne bileyim.
Gözüküyor, gözüküyor.
Domateslerimi falan iyi değil doğradım attım vallahi sarımsaklarımı falan.
Şöyle lohur lohur kaynıyor.
Burada da pilavımız var.
Burada güzelce tane tane pilavını da yapmış maşallah.
Ve demeyelim ki dinlensin biraz.
Burada da yemeğimiz kaynıyor. Çünkü menümüz böyle. Et sote, pirinç pilavı, turşu ya salata yapmayalım boş ver.
Pilav, salata, turşu. Ne mi? Ne mi? Hı.
Ee, ne mi? Ee, İstersen şöyle geç kapanışımızı yap.
Niye ben yapayım canım?
Sen güzel yapıyorsun.
Dışarıda yap kapanış. Dışarıya göster.
Karanlığı değil mi?
He, karanlıkta yap bugün kapalı kapanışını.
Buzlu bir havayı. Vay. Daha bu havada yazık Leyla okuldan gelmedi.
Aman yarabbim, Dirken Leyla'nın gelişi şaka mıdır? Dur şöyle tut yakalanışlar.
Sen, sen çek. Kapanışı Leyla'ya kapattır gibi.
Leyla diyor her zaman benim bekliyorsunuz diye. Vallahi yakaladım Leyla'yı.
Buldun mu?
Geliyor gönlümün efendisi.
Gerçek mi bu?
Vallahi geliyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar vallahi çocuğun kafası ağrıdığı kadar var. Sabahın karanlığında gidiyor.
O da vallahi kafamı kulağımı ellerimi sarım gidim demiyor ki abi.
Sarsa bacım bugün ben battaniyenin içine girdim yine dondum. Bugün çok aşırı bir şiddetli soğuk var.
Aynen vallahi donduk. Gene donmaya devam ediyor. Bayağı da soğuk hava. Arabamız da burada. Allah kimsenin kapısından arabasını eksik gitmesin.
Amin.
<laughs> Hani bazıları diyor ya, kocamın ayakkabısını kapımdan eksik gitmesin. Araba, ben de diyorum arabamız Allah kapımızdan eksik gitmesin.
Bak geliyor gönlümün efendisi.
Kocaya falan yok, gerek yok. Ben dedim senin de mi gönlünün efendisi?
Vereceğim ne örsün yazık.
Hadi kapanışımızı yap.
Hadi kapanışımızı orada yap. Hadi.
Neyse arkadaşlar. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Ee, neydi bu? Şirinler.
Kasabası.
Şirinler kasabasından. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. Ha, daha kapıyı açmamıştık yavrucağımıza yazık. Hadi.